Tüm günümü vlogladığım gün başlıyor. Aşırı uykuluyum şu anda, kalktım şans gezmek için. Dışarıda da çekeceğim. Çok güzel bir gün olacak. Bakalım nasıl olacak. Günaydın. Gel bana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Günaydın. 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 Gel bakalım. Hadi gel. Gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Hadi gel. Charles. Her sabah böyle beni erkenden kaldırıyor. Tuvalete gelince. Bir de kapıya vuruyor, ağlıyor böyle. Yani kaldırmak zorundasın onu, çıkarmak zorunda kalıyorsun. Çok kötü. Şimdi geldik. Bakalım direkt sabahtan çalışmaya başlıyoruz. Bugünkü işleri yaparken de çekebilirim. Şöyle açalım. Tık. Monitörümüzü açalım. Açılmıyor. Süpersin. Her neyse. Çekim yapalım zaten tekrardan bugün. Birazcık şöyle bir saat 8:43 olmuş. Öyle. İşte şu hesaplara falan bakacağım. Python'da küçük bir işim var, onları halledeceğim. Oradan sonra üf, şuna bak be, karmaşık düzen. Şu anda düzen hastaları ölüyor orada. Orada ölüyor. Ama direkt şöyle yaparsak tık tık tık. Rahatladık. Rahatladık. Satisfying. Her neyse. Görüşürüz şimdilik. Tekrar çekim yapacağım zaten. Şu kamerayı şöyle çevirirsem çok tatlı olacak da yapacak bir şey yok. Şu an buradan kamera Ozan Tufan'a benziyor. Eski. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çekeceğim tekrar. Şimdi Taksim'e geldik. Ecim bugün günlük çekiyorum. Lades'e geldik. Bir menemen deneyeceğiz. Evet şimdi geldik. Peynir, zeytin, söğüş ve bal kaymak istedik. Bal kaymak çok iyi duruyor. Aslanlar. Hüseyinler burada. Götürelim bakalım.
Ekmeğimiz de burada.
Ekmek, bol ekmek. Evet arkadaşlar, bugün Zula İstanbul'dayız. Günlük vlogumuzun ikinci kısmında Zula'ya geldik. Harbiye'deki şubedeyiz. Şimdi Ece'nin fırçasını açacağım örnekleri olarak. Patateslerimiz geldi. Bir halk kahramanı olarak bunu yapmam gerekiyor.
Evet, çok iyi değil mi?
Zula İstanbul'un özelliği şu arkadaşlar. Çok özel sosları ve çok güzel ekmekleri var. Gerçekten hani, ucuz dönercilerin dediği gibi yakın çekim alalım. Ucuz dönerci sosu gibi değil yani. Gerçekten çok iyi sosları var. Gelince de burgerleri çekeceğim. Patatesler zaten çok güzel. Hüseyin Bey, siz ne diyorsunuz?
Ecrin yorumlasın. Ecrin istedi diye geldik.
Yani gayet mükemmel. Kesinlikle öneriyorum. Burgerlerimi tekrar çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet, burgerlerimiz geldi. Size şöyle göstermek istiyorum. Biraz küçük bu arada porsiyonu, onu belirteyim. Şöyle aslanım. Ya bu altta bir böyle bir mayonez sosu var. İçinde karamelize soğan, biber ve sarımsak olması lazım. Ya çok turşulu bir sos var.
Aç bakayım içini.
Şöyle.
Çok iyi.
Evet. Ekmeğini yani tarif edemem. Mükemmel iyi. Kesinlikle bunu denemelisiniz. İstanbul'un en iyi ilk üçünde kesin var.
O orta pişmiş.
Bu orta pişmiş. Bu seninki iyi pişmiş.
Pişmiş.
Evet. Bence orta yenmeli bu. Biraz daha içi juicy kalmalı, sulu. Soğutmadan yemek istiyorum.
Hadi bir ısır bakalım.
Çok teşekkürler. Bir tane şöyle. İzninizle. Çok iyi. Evet. Şimdi ikinci astrolojimiz geldi. Dana Frankfurter sosu, kesinlikle domuz yoktur bu arada. Ama bir tane burgerlerin domuz eti var. Domuz yemiyorsanız ona dikkat edin. Biz bir kere yanlışlıkla sipariş vermiştik. Ekmeğin özelliği şu yanları tereyağıyla kızartılıyor ızgarada. Şöyle bir içinde göstermek istiyorum size. Karamelize soğanı var burada. Eti ve cheddar'ı var. Üstüne...
Gerçekten görüntüsü bile.
Evet. Ya ekmeğin kızarıklığı zaten çok iyi hissiyat olarak. İzninizle buna bir tadını yapmak istiyorum. Eti çok iyi ama bence buranın olayı şu alttaki mayonez tarzı bir sosu var. Kesinlikle o zaten iş bitirici oluyor burada. Etken. Kesinlikle bunu denemenizi tavsiye ederim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. San Sebastian'da tekrar görüşeceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi son kısımdayız. En son kapanış. Büyük şovdan önce hesaptan önceki son çıkış.
Vay.
Vay. Yakın çekim alabilir miyiz aslanım?
Tabii ki köprüden önce son çıkışa geldi Emre.
Son çıkış. Artık Avrasya. Kıvamını şöyle göstereyim size.
Evet, bak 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 bak.
Çok güzel bir krem kıvam var. B bloktakine çok benziyor. <laughs> Anne.
<laughs>
Ama cidden çok iyi arkadaşlar. Bu da kesin öneririm. Ama biraz daha bunun üstü böyle parça gibi yani. O şeyi daha çok seviyorum. Böyle yanık, isli.
Emre ama sen bunu anlatırken böyle ne kadar lezzetli olduğunu net tarif edebiliyorsun.
Benim ağzımın suyu akıyor. Anlatamıyorum. Anlatamıyorum. Evet.
Hadi bir tane tat bakalım.
Şöyle. Çok iyi buranınki arkadaşlar. B blokla kapışır ama B bloktan daha iyi bence. Çünkü daha krem böyle bir smooth bir tadı var. Çok güzel o yüzden. Kesinlikle tavsiye ederim.
Çok iyi yorumladın Emre.
Evet. Evet, şimdi McKenzie'ye geldik.
Şirinleri çek. Buraya çek.
Çekelim. Bu dondurma şeyi arkadaşlar 1485 lira.
Sorry. Şansın uzaktan akrabası.
Ben de hemen poz vermeye başlıyorum. Kızımla çek beni.
Kim o Z4?
Barıştık diye. Barıştık yani. Barıştılar annenle de. Evet.
Z4. Eski Z4. 2011 Z4. Z4.
Barıştılar de.
Ama yeni kasası daha güzel. Supra'ya benziyor. Motor hani nerede? Ha. Ben motora yol ver sanıyordum.
128 milyar dolar. Gençler ne yapıyorsunuz burada? Döv oğlum. Döv oğlum. Döv. Vur sen. Vur sen aynen. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşla oynuyorsun. Öldü. Yattı bayıldı. Kedi bayıldı.
Evet, şimdi gölete çıkıyoruz. Ece niye saklanıyorsun? Şansa geliyor. Charles Smith. Ya. Hadi gidelim arkadaşlar. Görüşürüz. Orada görüşürüz, görüşürüz. Evet, şimdi çıktık. Ece sen çıkıyorsun. Şans. Nereye gidiyoruz babacığım? Nereye gidiyoruz? Ha, nereye gidiyoruz?
Böyle.
O çok heyecanlı benim kızım.
Şansa da bayram geldi.
Şansa da bayram. Oy. Şimdi geldik. Burada ağır misafir var. Aslanım selamlar. Ağır misafir. Selamlar. Çok başka bir güne karşınızdayım. İzlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Kapanış yapmamışım. Artık videolarda kalitesini arttırmak için giriş ve kapanış eklemeye karar verdim. Yani sonuçta kaliteli olması gerekiyor. İçeriklerin gittikçe gelişmesi gerekiyor. Video kapağı aynı şekilde böyle keza gelişmesi lazım. Ailemize hoş geldiniz. Eğer ilk defa izliyorsanız çok teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.